Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ecma'in. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. El cahiru bil Kur'an kel cahili bis sadaka. El musirru bil Kur'an kel musirri bis sadaka. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Mevla Teala Hazretlerine ebedi hamdü sena, sonsuz nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine namütenahi salatu selam, tazim ve hürmetler olsun. Mevla Teala meclisimizi makbul eylesin. Günahlarımızın affıyla cümlemize ikram eylesin. Ruhu Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerini meclisimizden haberdar, hoşnut ve razı kılsın. Mevla Teala Hazretleri yarattığı insanlar içerisinden bir takımlarına iman nimetini ihsan eylemiştir. İman mahza Cenab-ı Hakk'ın lütfudur. Allah Teala bir kuluna iman nasip etmişse onu sevmiş demektir. Müminler için umumi velayet söz konusudur. Allah Teala mümin kullarını sevmiş, onlara iman nasip etmiştir. Ve bu nimetin karşılığında şükretmeye gayret edenler, Cenab-ı Hakk'ın ikram ettiği bu nimetin farkına varıp da canı gönülden Mevla'ya teşekkür etmeye çalışan kullar, hususi velayet denilen bir mertebe yükselirler. Cenab-ı Hakk'ın hususi dostu, halili olurlar. Allah Teala bize sadece namazı emretmemiş ya da fakire sadaka vermeyi emretmemiş, Kur'an okumayı emretmemiş. Bir de kalple alakalı Kur'an'da emirler var. Allah Teala mesela buyuruyor ki ve alallahi felletevekkelil mu'minun. Müminler Allah'a tevekkül etsinler. Allah Teala'ya güvensinler. Müminler hasbunallahu ve ni'mel vekil. Bize Rabbimiz yeter, o bizim vekilimizdir, ne güzel vekildir diyorlar. Böyle demesini Allah Teala istiyor.
Şimdi hepinizin mutlaka tanıdığı, sevdiği, görüştüğü, dertleştiği hususi dostlarınız vardır. Bir hep beraber bir camide buluştuk. Dostuz, kardeşiz, ahbabız, din kardeşiyiz. Bir de kimseye açmadığınız derdinizi dertleştiğiniz, sevincinizi paylaştığınız, haberdar ettiğiniz zaman içinize bir rahatlık gelen dostlarınız vardır. Biliyorsun ki falanca bundan haberdardır, o bu problemi halleder. Sıkıntını anlatırsın, seni dinledi ve biliyor ya, artık içinde bir huzur vardır. Oh, sana söyledim ya, artık içim rahat dersiniz. Hastanede bir tanıdığınız vardır. Hastanedeki işi ona havale etmişsinizdir. Hastanedeki bu dostunuzun varlığı sebebiyle hastalıktan, hastane işlerinden çekinme, hallederiz dersin. İçine bir rahatlık vardır. Ya sen dükkan sahibisin, bir sürü para çeviriyor. Ya ben muhasebecim var, ona bırakmışım, havale etmişim bu para işlerini. Hiç kafam rahattır diyorsun. Bir yerde bir adamın varsa, güvendiğin biri varsa, samimi bir dostun varsa, bakıyorsun ki orada konuda rahat oluyorsun. Kalbin rahat oluyor, aklın rahat oluyor, için rahat oluyor. Mevla da diyor ki, benim kullarım bu yakınlığı, bu dostluğu, bu güveni benimle yaşasınlar. Benim halimi bilen bir Rabbim var ya, o bana yeter. Allah Teala beni görüyor ya, tamam o bu işi halleder. Mevla şu anda ne çektiğimi biliyor ya, tamam bu yeter. Ve Allah Teala istiyor ki, hani dost devamlı dostuyla olmak ister. Dost devamlı dostuyla sohbet etmek ister. Bunun inkıtaya uğramasını istemez. Bakarsın ki bazı insanlar Mevla Teala ile gerçekten yakın bir dostluk yaşar. Sohbet halinde yaşar. Bir çiçeğe bakar, o çiçek üzerinden Mevla ile sohbet eder. O çiçeği o anda ona ikram eden Allah olduğunu bilir. O çiçek üzerinden Cenab-ı Hakk'ın güzelliğini seyreder. Mevla ile bir yakınlık kazanır. Pencereyi açar, içeriye güzel bir hava, temiz bir hava girer. Onu Cenab-ı Hakk'ın o anda ona ikram ettiğini, hususi bir nimet ikram olduğunu görür. Teneffüs ettiği havada Cenab-ı Hakk'ın ikram sıfatını, mükrim oluşunu, kerim oluşunu tefekkür eder. Mevla Teala'ya şükreder, Allah yakınlık kazanır. Başını kaldırır, semaya bakar, güzel gökyüzünü görür. Allah Teala'nın o anda sanki yeryüzünde bir tek sen varsın da bu güzel temaşayı sana ikram etmiş gibi düşünürsün. Sevinirsin, Mevla bana bunu ikram etti diye. Her aldığın nefeste o nefes sana ikram eden bir Rabbin olduğunu bilirsin. Mevla Teala öyle dosttur ki hiçbir zaman dostuna kendini unutturmaz. Fakat bazı insanlar Mevla Teala ile arasındaki hukuka o kadar engeller koymuşlardır ki, ağaca bakar mesela bazı insan, bunun gölgesinde ne güzel yatılır der mesela. Burada güzel bir uyku çekilir. Nefsiyle sohbet eder. Ağaca bakar ama nimeti, lezzeti nefsiyle yaşar. Bu ağacın altında çok güzel efendim istirahat edilir der.
Şu yağmurda şimdi köyde olacaksın, çatıya yağmur tak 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 vuracak, yatıp uyuyacaksın. Ne güzel olur der. Yağan yağmurla köye gider, orada yine nefsiyle bir sohbet eder. Nefsine olan düşkünlüğünü artırır. Ya da efendim işte bakar tarlalara domatesleri görür. O şu domateslerden bir salata yapacaksın şimdi. Oturup yiyeceksin. Ekmek de istemez bu taze domates falan. Aynı şeyleri görüyor. Birisi gördüğü her şeyi Rabbin ikramı olarak idrak edebiliyor. O gördüğü şey ile Mevla ile sohbet ediyor. Ve her gördüğü şey, her durduğu şeyle Allah'a yakınlığı arttıkça artıyor. Öteki de aynı şeyleri görüyor ama Allah ile dostu olmadığı için, nefisle bir dostluk yaşadığı için nefisle okuyor. Bu havada şurada olacaksın, şu mevsimde falan yerde olacaksın, şimdi efendim denizde olacaksın, balık tutacaksın. Şuranın balığı şöyle güzel, buranın eti şöyle güzel. Yani tefekkür edilen, sohbet edilen sadece insan hep dostuyla sohbet ediyor. Nefsiyle dost olan her baktığı şeyden nefsine okşuyor. Sen falan yerde yatmayı seversin, şimdi orada olsan da yatsan biraz dinlensen. Falan yerde yemeği seversin, şimdi orada olsan da bir yatıp efendim bir yemek yesen falan. Allah Teala da dostlarıyla sohbetini kainat üzerinden yaptığı gibi emrettiği ibadetler ile de Kur'an üzerinden de yapıyor. İnsan biliyor ki benim bir Rabbim var, beni sevmiş, yaratmış, beni sevmiş, bana iman nasip etmiş ve beni hususi dostuna davet ediyor. Böyle umumi dostun ötesinde hususi bir dosta davet ediyor. O davetin yolunu Peygamber Efendimiz de göstermiş, Kur'an-ı Kerim göndererek göstermiş ve Kur'an-ı Kerim okumayı peygamberine emretmiş. Sahabesi bu emirle beraber gece gündüz Kur'an okumuşlar, Kur'an'la yaşamışlar, Kur'an'a hizmet etmişler. Kur'an-ı Kerim okumak demek Allah Teala ile işte bu dostluğu zirvede yaşamak demektir. Kainata baktığı zaman Mevla'nın ikramlarını görebilen kimse o gözle Kur'an'a baktığı zaman orada harfleri görmez. Orada gunneleri, ihfaları, izharları, efendim metleri değil. O satırlar içerisinden Mevla ile bir sohbetin hazzını, lezzetini alır. Bugün bizim talebelerimiz Kur'an-ı Kerim okurlar. Ama Kur'an-ı Kerim'i bir ders gibi okurlar. Okudukça efendim Kur'an ile olan münasebetleri kuvvetlenir ama Allah ile sohbetleri kuvvetlenmez. Kur'an-ı Kerim okuya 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 Allah'tan uzaklaşmak da mümkündür. Biri sana ikram etse, iltifat etse, ihsan etse, ihsan etse, sen de bir ikram edeni alıp cebine koysan, alıp cebine koysan, yesen, istifade etsen de ikram edeni göremesen, teşekkür edemesen, bu ikramlar ile beraber zenginleşirsin belki ama ikram edene yakınlaşmazsın, arana bir soğukluk girer. Bugün Kur'an okuyan o kadar insan vardır ki gece gündüz okur ama Kur'an'ın sahibiyle arasında çok soğukluk vardır. Okuduğu Kur'an'da Mevla ile sohbetin lezzeti yoktur.
Kur'an okutan hocalarımız vardır. Kur'an-ı Kerim okutur, akşamdan sabaha, sabahtan akşama devamlı Kur'an okutur ve dinler. Fakat onun da Kur'an'la olan münasebetine baktığın zaman Allah ile olan yakınlığın lezzetini, güzelliğini, halavetini göremezsin. Halbuki akşama kadar Kur'an'la meşguldür. Fakat kelimeleri aşıp, harfleri aşıp Allah ile bir sohbet haline getirememiştir Kur'an'la olan münasebetini. Bazı kimse de vardır, Kur'an-ı Kerim'e bakar, okumaya başladığı zaman Cenab-ı Hakk'ın sohbetinin halaveti, Mevla ile sohbetin lezzeti kalbine dolar. Gözyaşını tutamaz, niye ağladığını bilmez, ağlar ağlar. Çünkü yakınlık insan ağlatır. Bazen insan sevinçten ağlar. Sevdiğinle kavuştuğun zaman gözyaşı tutamazsın. Hasretini çektiğin, özlediğin birine geldiği zaman sarılırsın, ağlamaya başlarsın. Niye ağlarsın? Sevinçten ağlarsın. Tamam sevindin, o geldi sana, anı değerlendirin. O an ancak gözyaşıyla değerlendirilir. Aslında Kur'an-ı Kerim'i okuyan mümin, Kur'an-ı Kerim okurken zaten ikramlarıyla lebalep dolduğu, her an nimetlerle yaşamış olduğu Cenab-ı Hak ile hususi bir beraberlik yaşar. Mevla Teala Kur'an okurken kula özel bir kapı açar, ona özel bir sohbet imkanı bahşeder. Kur'an-ı Kerim okurken kul Mevla'ya en yakın olduğu bir anı yaşar. O Kur'an-ı Kerim satırlar üzerinden derdini, sıkıntısını, sevincini, her şeyini Mevla'ya arz eder. Okuduğu kelimelerle Mevla'ya ibadet eder, kalbindeki duygularla kendini Allah'a arz eder. Bir kimse Kur'an-ı Kerim okuyorken kalbinde neler varsa Mevla ile sohbeti o kalptekiler üzerindedir. Bakarsın ki aleyhissalatü vesselam bir dert oldu mu namaza durur. Kur'an-ı Kerim okur, derdini, tasasını bir kenara bırakır. Kur'an onu rahatlatır. Çünkü insan sevdiğiyle buluştu mu derdini unutur. Sevdiğiyle buluştu mu sevinci katlanır. Aleyhissalatü vesselam vefat edince Hazreti Fatıma annemiz dertleniyor. Izdırap içerisinde diyor ki ya ebetah ila Cibril'e nen'ah diyor. Ah benim babacığım, bizi bıraktın gittin. Artık senin hasretini, ızdırabını, yokluğunu ancak Cebrail'le dertleşebileceğiz. Yani Kur'an-ı Kerim okurken ancak kendimi teselli edebileceğiz. Senden sonra düşmüş olduğumuz boşluğu ancak Kur'an-ı Kerim okuyarak kapatabiliriz diye söylüyor. Sahabenin Kur'an okurken bir bambaşka bir aleme açıldığını görüyorsunuz. Kur'an okuyorlar ama Kur'an okurken bambaşka bir aleme seyrediyorlar. Mevla ile sohbetin en canlı anı Kur'an tilavetidir. Aleyhissalatü vesselam da buyuruyor ki Nevviru buyutekum bi kıraatil Kur'an. Kur'an okuyarak evlerinizi nurlandırınız diyor. Yine buyuruyor ki bir evde Kur'an okunursa o evde bereket artar, o ev halkına genişler, orada sıkıntı, dert, keder yok olur, melekler oraya nüzul eder. Kur'an okunmayan ev daralır, bereketi yok olur diye buyuruyor.
Hazreti Cebrail diyor ki ya Resulallah, siz yeryüzünden semaya baktığınızda o karanlık semada yıldızlar nasıl parlar da güzel görünürse, biz de semadan yeryüzüne baktığımız zaman Kur'an okuyan haneleri bize o yıldızlar gibi parıldar, onları lezzetle seyreder, tefeyyüz ederiz diyor. Kur'an-ı Kerim okuyor sahabeden birisi Üseyd İbni Hudayr. Kur'an-ı Kerim okurken aleyhissalatü vesselam diyor ki sen Kur'an-ı Kerim okurken melekler seni dinlemek için nüzul ediyorlar. Bir başka mecliste diyor ki bir mümin Kur'an okumaya başladığı zaman bilsin ki onu en güzel dinleyen Mevlası Rabbidir. Allah Teala onu herkesten önce dinlemektedir. Allah Teala'nın dinlediği bir kul olmak ne kadar lezzetli bir şey. Sen evet okuyorsun, Kur'an'dan sayfa okuyorsun. Ama Allah Teala senin sadece okuduğun, kıraat ettiğin kelimeleri dinlemiyor. O kelimelere eşlik eden hüznünü de dinliyor. O kelimeler eşlik eden hazzını da dinliyor. O kelimeler eşlik eden efendim sıkıntını, ızdırabını dinliyor. Kur'an-ı Kerim okumak Cenab-ı Hakk'a dua etmenin en güzel şekillerinden biridir. Bir kimse Mevla'yı zikrettiği için dua edecek vakit bulamasa o zikir anı ona en kamil dua olarak yazılır. Arzu ettiği verilir, korktuklarından ona eman yazılır buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Kur'an-ı Kerim mesaimizi artırmalıyız. Fakat Kur'an-ı Kerim okurken insan işte Allah'ı zikrediyor ya, bir dil, eğer o dilde küfür varsa, bir dilde çirkin ifadeler varsa, yalan varsa bir dilde, gıybet varsa bir dilde, o kimse Kur'an-ı Kerim satırlar arasında Mevlasını bulamıyor işte. Mevla Teala o dilin sahibini o kapıyı kapatıyor. Okuyor, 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 sadece harfleri okuyor, harfleri yüzüne çalınıyor. Ama harflerin sahibine yol bulamıyor. Çünkü o dil Allah Teala ile sohbet etmeye layık bir dil olmuyor. Maalesef dillerimiz çok lekelenmiş. Haram kelimeler var, çirkin kelimeler var, argo ifadeler var, yalan var, gıybet var, iftira var. Bu dil Allah Teala'yı zikredemiyor. Mevla Teala o Allah dedikçe ona kapıyı kapatıyor. Yusuf el-Esbat isimli bir zat vardır. O Kur'an-ı Kerim açtığı zaman bakıyor Kur'an'a, ağlıyor, ağlıyor, istiğfar ediyor, istiğfar ediyor. Diyor ki bazen Kur'an-ı Kerim'i açıyorum, Mevla ile sohbet başlayacak diye gönlüme bir efendim endişe, bir hüzün çöküyor. Çünkü dilimin ona sohbet etmeye uygun olmadığını biliyorum. Saatlerce istiğfar etmekten kendimi alamıyorum. Çünkü bu kelimeleri okurken eğer Mevla'yı bulamazsam, bu harfleri okurken Mevla ile olamazsam bu bana çok ağır geliyor. Dilim de bu yakınla uygun olmadığı için istiğfardan kendimi alamadığım zamanlar oluyor diyor.
Kur'an-ı Kerim aslında bir aynadır. Bize ne olduğumuzu gösterir. Kulluk seviyemizi gösterir. Allah'a yakınlığımızı gösterir. Kur'an-ı Kerim okurken yoruluyorsan, sıkılıyorsan, uykun geliyorsa, okurken çarşıya gidiyorsa zihnin, pazara gidiyorsa zihnin, Kur'an okurken kelamın sahibiyle beraber değilsen, anla ki sana kapanmış bir kapının önünde okuyorsun. İşte bu gerçekten endişe vericidir. Kulluk seviyeni Kur'an okurken görebiliyorsun. Kur'an-ı Kerim okurken harflerin ötesine bir yol alabiliyorsan, kalp bir aleme açılıyorsa, hani o dedik ya, çiçeği gördüğün zaman orada Cenab-ı Hakk'ın cemalini seyreden bir insan var. Ağacı görüp de onun gölgesine yatmanın hayalini kuran bir insan var. Aynı şeye bakıyor fakat biri Mevla ile sohbet ederken biri nefle sohbet ediyor. Kur'an'da da durum aynıdır. Kimi Kur'an'a bakar, nefsiyle Kur'an okur, nefsine Kur'an okur, nefsi bir haz almaya çalışır. Kimi Kur'an'a bakar, Kur'an-ı Kerim okurken o çiçekte cemalini seyrettiği Mevla ile çiçeğin çok ötesinde bir muhabbet ile bir beraberlik yaşar. Mevla ile sohbet etmeyi de bilmiyoruz, onunla dertleşmeyi bilmiyoruz, ona tevekkül etmeyi bilmiyoruz. Allah ile yaşamanın hazzını bilmiyoruz. Allah'ın yarattığı kainatta, onun dolattığı nimetler içerisinde verdiği hayat ile ondan habersiz yaşıyoruz. Müminiz ama bu gafletimiz Mevla ile beraberliğin lezzetini almamıza mani oluyor. Mevla bizi bu gafletten ikaz eylesin. Kur'an-ı Kerim okurken Mevla ile olmanın hazzı nasip eylesin. Hazreti Osman Efendimiz diyor ki, Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'i açıp bakamayacağım gün benim üzerime doğmasın. Bana öyle bir gün gösterme. Ya Rabbi, bir gece ki o gecede Allah'ın kelamından bir satır okuyamayacaksam öyle bir gece de bana nasip olmasın. Çünkü Kur'an'a bakamayacağım gün benim için en kötü gündür diyor. Kur'an'la böyle bir yakınlık kurmalı. İbn Abbas diyor ki bir kimsenin Allah'a yakınlığı ne kadardır? Kur'an'a yakınlığı kadar. Kur'an'ı ne kadar seviyorsa Allah o kadar seviyor. Kur'an okumayı ne kadar seviyorsa Allah da onu o kadar seviyor. Kur'an okuyoruz ama sevgi başka bir şey. Kur'an okumaya gayret ediyoruz ama sevilmek ayrı bir şey. Mevla içi muhabbet dolu bir kalp ile Kur'an okumayı nasip eylesin. Sevilen bir kul olma hissiyatıyla Kur'an dinlemeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.